Forager'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi direkt serimize gelelim.
Şimdi direkt serimize gelelim.
En son altınları işlemişiz. Alalım altınları.
Alalım.
Onları parayı çevirmişiz. En son hatırladığım şeye verecektik.
Şeye verdik.
Ee, bankacılığa verecektik.
Bankacılığa verdik.
Şimdi ha bir de şu dayıdan birkaç görev almıştık. Ş- Lan biri bir şeyime vuruyor.
Birkaç görev almıştık. Lan biri bir şeyine vuruyor.
Kim neye vuruyor anlamadım ki.
Kim neye vuruyor anlamadım.
Tek mi yedi o?
Tek mi yedi o?
Galiba tek yedi.
Galiba tek yedi.
Evet, tek yemiş.
Evet tek.
Neyse, benim bir şeyime vurmamış.
Bir şeyine vurmamış.
Salak. Şunları da kıralım. Bunlardan kaktüs. Şimdi size şu parşömenin ne işe yaradığını göstereyim bir.
Parşömenin ne işe yaradığını göstereyim.
Şurada ne var lan? Ha, kömür. Bunları kaz şuradan.
Bunları karşıladım.
Ağacı da al.
Ağacı da al.
Gene kömür çıktı arkadaş ya.
Yani arkadaş.
Size bunun ne işe yaradığını göstereceğim fakat ilk önce bir tanesini
Yaradığını göstereceğim fakat ilk önce bir tanesini
müzeye koymak istiyorum. Çünkü müzedeki bir şey için gidiyor.
şuraya koymak istiyorum.
Diğer ikisini biz kullanacağız çünkü.
Şimdi diğer ikisini kullanacağım.
Şimdi madencilikte miydi acaba?
Madencilik acaba?
Hayır. Çiftçilikte. Burada parşömen yok. Burada olabilir. Evet, burada.
Olabilir. Evet.
Tamam. Bunu koydum müzeye.
Bunu koydum müzeye.
Çıktım dışarı.
Çıktım dışarı.
Tamam, müzede kullanamadığım için araç çubuğundan kaldırmış.
Bunları buradan kalktı.
Bize boş bir arazi lazım bunun için.
Bir arazi lazım bunun için.
Burayı da gösterelim şimdi direkt.
Burayı da gösterelim.
Basıyorum. Bam.
Basıyorum. Bam.
Evet. Bu işe yarıyor.
Evet. Bu işe yarıyor.
Şimdi bunları ömür billah bitiremezsin.
Ömür billah bitiremez.
Neyse, buradan çıkabiliyorsam ben çıkayım da.
Neyse buradan çıkabiliyorsam ben.
Ne işe yaradığını da görmüş oldum.
Ne işe yaradığını da görmüş oldum.
Ben level alamadım hala. O benim şeyimde kaldı ya. Geçen bölümden beri. Etraftaki madenleri kazıp az bir X P alak da.
Az, az bir X P alak da.
Şu bankaları bir açalım. Çünkü bankalardan gelecek parayı göreceksiniz yani.
Gelecek
Öyle böyle değil.
öyle böyle değil.
Şunları yesene ya. Yeter.
Yeter.
Aldık şunları burada da. Aldık şunları da.
Aldık şimdi.
Şimdi
Şimdi
X P gelmesi adına
gelmesi adına
şurayı bir silebiliriz.
şurayı bir silebiliriz.
Ne kadar veriyor tanesi bunların?
Ne kadar veriyor tanesi bunlar?
beş X P.
Beş.
Madenlerden az ama şu lag'ı birazcık kapatmış olacak.
Madenlerden şu kapatmış olacak.
Kaktüsler kıralım. Hmm. Aslında
Aslında
bunları direkt boş verip şurada tarımımıza devam edebiliriz.
onları direkt boş verelim. Tarımımıza devam edelim.
Şunları ye. Üstümde pamuk da var benim.
Bunda pamuk var benim.
Şöyle. Pamuk tohumu yani. Pamuk dediğim.
Pamuk tohumu yani. Pamuk.
Kazalım. Böyle sekizlik bir alanı
Aldım.
kapsıyor bu. Fıskiye miydi bunun adı? Evet evet.
Evet evet.
Dur lan, fıskiyeydi değil mi?
İyi.
Çiftçilikteydi bu. Evet evet, fıskiyeler. Bir an emin olamadım.
Bir an emin olamadım.
Şöyle ekelim elyaflarımızı.
Yani
Şimdi güzel durması açısından
güzel durması açısından
Şu an ne yap? Aa, ne diyordum lan ben? Ha şey.
Tamam.
Güzel görünmesi açısından şurayı da
Güzel görünmesi açısından şurayı da
birazcık şey ekelim. Neydi onun adı? Yemiş, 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 yemiş.
neydi onun adı? Yemiş. Yemiş.
otuz iki tane şey yeter bize.
Bir tane.
kırk sekiz demirimiz oldu.
sekiz demirimiz oldu.
Şu an hmm, altınları işleyelim.
Altınları
Al şunları.
altınları
Buradaki şeyleri kaz.
buradaki şeyleri.
Şimdi burada sekizlik yer var. Tamam.
Şimdi burada sekizlik yer var. Tamam.
Bu bölgedeki amacım şu an tamamen şey, burayı devasa bir yemiş bölgesine çevirmek.
Amacım tamamen devasa bir yer.
Gerekirse toplamayacağım.
Gerekirse
Çünkü güzel, evet, levelimizi de aldık. Çok güzel oldu bu.
lazım.
Geçelim şuraya. Ya ne inşası? Alet, beceriler. Direkt banka.
Belirler. Direkt bank.
Şimdi bankacılık.
Şimdi
Alalım bankaları.
alalım bankaları.
Aldık bankaları. Şu bankacılıktan
Aldık bankaları. Bankacılığı.
bir dakika, ekonomiden banka.
Ekonomi.
Ekle tarifi.
Ekle tarifi.
Bir çelik.
Bir çelik.
Bir çelik. yirmi tuğla.
yirmi
Oha. yirmi tuğla.
yirmi tuğla.
on yedi tane yapsam yeterli de.
on yedi tane yeter.
Neyse. Şimdi ben birkaç şey, şunları bir kullansan Allah aşkına ya.
Bunları bir
Çok yer kaplıyorlar.
çok yapalım.
Gidip şu mücevherleri bir satalım.
Mücevherleri bir satalım.
Sat. Şunları da sat gitsin.
Bunlar da
Şimdi bu, oh, bu iyiye gidiyormuş da. Kullanacağız ya biz bunu.
kullanacağız ya.
Şimdi şu ağaç fidelerini de şuradan çıkar.
Bu ağaç
Araç çubuğundan kaldır. Seni sil. Kullanmıyoruz artık.
kullanıyoruz.
Şimdi dediğim gibi görüntü kapsamında
Şimdi dediğim gibi kapsamında
şöyle yapacağız.
şöyle
Şunu kır. Şöyle, şöyle, şöyle. Al bunları.
al bunları.
Sıfır, sıfırda da değil.
Yosunları kaldırabilir miyiz? Saray çubuğuna kaldır. Tamam, artık sıfırla. Ek şuraya.
Ek şuraya.
Sonra kaz şurayı.
Sonra
Ek buraya. Sonra şurayı bir kaldır.
sonra şurayı bir kaldır.
Bir adet fıskiye koy.
Bir adet ikiye koy.
Şunu da kaldıralım ki önümüzü rahat görelim.
Kaldıralım ki önümüzü rahat görelim.
Şunu da al şuradan. Bir adet fıskiye koy.
Bir adet
Bura değil. Buraya.
buraya.
Etrafını kaz.
Etrafını kaz.
Sonra şunları ekelim.
Sonra şunları ekleyelim.
Al bakayım şunları. Arada bir boşluk bırakamıyorum.
Burada bir bırak.
Aslında şöyle yapsak yok, yani bir boşluk olmuyor.
Yok yok yok.
Hmm. Şunu alalım.
Şunu alalım.
Sen yiyelim. Şunu al. Altın lazım.
Altın lazım.
Arkada var mı?
Arkada var mı?
Yok. Ha, burada varmış. Tamam, burada iki tane var, çok iyi.
Tamam, burada iki tane var, çok iyi.
Bunları alalım.
Bunları alalım.
Buraya. Ha. Karakteri bir an moonwalk yaptım dedim, ne oluyor? <laughs>
Yani bu
Şimdi bunları direkt altın külçesine işle şurada.
Direkt altın üstüne işte şurada.
Dört tane. Çelik bitti mi?
Yani
Bitti. Çok güzel.
güzel.
Aa, buraya, o, oraya girme, oraya girme.
O, oraya gidiyoruz.
Şimdi
Şimdi
şunları kıralım.
bunları kıralım.
Pamuk istemiyorum bu bölgede.
Pamuk istemiyorum bu bölgede.
Üç tane daha yemiş şeyim var.
Bir tane daha yeni şeyim var.
Şu yemişlerin bir...
Şimdi bir
Şu altınları alabilir miyiz acaba? Tamam.
alabilirim.
Şu yemişlerin
Şu yemişlerin
üç tane on ikilik şey yap. O sırada ben de gidip buradan bölgemi hazırlayayım.
ben de gidip buradan bölgemi
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
yedi
Demirim vardı değil, değil mi? kırk iki demir. Çok güzel. Koyduk.
çok güzel.
Obeliskin süresi bitiyor.
O ve
Şunları al alalım.
bunları alalım.
Şunları al. Ektik. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bakın.
Şöyle bir şey yapalım.
Bu fıskiyenin yerine burayı alacağız.
Yerine buraya alacağız.
Çünkü görüntüden yani elim <laughs> ayağı, eli ayağı titreyenler olduğuna eminim şu an.
Çünkü görüntüden eli ayağı titreyenler olduğuna eminim şu an.
Buraya koyduk.
Buraya koyduk.
Şunları kazalım. Görüyorsunuz zaten bir sürü şey geliyor.
Bakalım.
Kazdık mı şimdi?
Kaldı şimdi.
Neden kazamadım ha?
Yeniden kazanalım.
Bunların yedi tanesini ekebileceğim ama öyle bir problem var.
Problem var.
Tamam, bitti.
Tamam.
Şimdi gidip bunların bir yarısını daha çevirelim.
Bir daha çevirelim.
İki tane değil de üç tane yapacaktık da neyse, bir etrafa bakalım altın çıkmış mı diye.
Bir etrafı bakalım. Buraya.
Geçeyim. Eşya stoklandı mı?
Eşya toplandı.
Stok değişti herhalde. Sushi, çorba. Çorba niye elli üç ya?
Çorba.
Kelle paça satıyorlar herhalde.
Kelle parçası
Hmm. O, o değil şu. Burada ye. Onu kullansam da bir şey yaramaz. Her taraf doldu zaten.
Yaramaz.
Şimdi bunlar oldu. yedi tane daha. sekiz.
Bir,
Bir tane daha yapacağım.
bir tane daha yapacağım.
Ek çabuk şuraya. Ek, ek. Ekemedim. Ektim. Tamam. Şunları da toplayalım. Bunu da yerini değiştireceğim.
Bunları da toplayalım.
Şu alta bir tane daha sığmaz. Tamam.
Alta bir tane daha
Bunun yerini kırıp
yerini kırıp
şuraya alacağım.
şuraya alacağım.
Kaydımız on beş dakika olmuş. Tamam, daha zamanımız var. Şunu kır bu arada. Bu niye? Böyle. Heh. Şimdi fıskiyeden bunu değil yanına. Hop, bir tane daha koyduk.
Bunlar da güzel X P veriyor.
Bunlar da
Yarısı üç tane tamam.
yarısı üç tane tamam.
Şöyle kaz bakayım.
Şöyle kazalım.
Burayı kazdıktan sonra bir etrafa bakalım altın çıkmış mı diye.
Burayı kazalım. Bakalım oldu.
Ee, şunu
Ee, şimdi
köprüye vurduk da hocan yeniliyor.
şöyle
Geçişimi zorlaştırıyor. Oh şey, kömür.
şey
Altın çıkmış şurada.
altı da
Buradan al şunları. Altını al. Aha bir tane daha altın.
al daha daha
Şu an altın sorunumuz olmasa bir sürü banka ko- koyabileceğim de işte altın problemi var.
oldu. Koyabileceğim de işte altın problemi var.
sekiz tane altın cevherimiz oldu.
Altın cevherimiz oldu.
Şimdi geç şuralardan. Hop hop. Altınlar. dört altın külçesi daha. Bura ne alemde? Böyle. Tamam.
Bura ne alaka? Böyle.
Ben burada şey yapmamış mıydım? Ha, arkasına gelmiş. yirmi üç tane daha aldık.
Bir tane daha aldık.
Ekelim.
Ekelim.
Şunları da bir kıralım.
Bunları da bir kıralım.
Şuradan şunları yiyelim. Tamam, onu da sonra kırarız. İlk önce şuradan fıskiyeyi koyalım.
Bir koyalım.
Bu arada yapı inşa etmek güzel X P veriyor. otuz sekiz X P aldım tek bir fıskiyeden.
Ya aldım tek bir yere.
Gene bir yöntem var. Sürekli fıskiyeyi kır yap. Al sana sınırsız otuz sekiz X P. Gene uğraştırıcı oluyor bayağı ama.
Gene uğraştırıyor oluyor bayağı ama.
Bir çek. Gel buraya.
Tek
Niye ekemedim? Heh.
Niye koyalım?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bu bölge böyle duruyor. Şuradan şunu kır.
Böyle duruyor.
Altınları al.
Altınları al.
Bir altın daha.
Bir altın daha.
Haydi bir altın daha lazım.
Haydi bir altın daha lazım.
O altında bulsak şu an
Bak şu an
çok güzel olacak yani.
çok güzel olacak yani.
Şurada bir şey mi var? Yok.
Burada
Ben az önce buradan girmedim mi ya? Buradan mı girdim? Öyle oradan girmişim herhalde. Geç şuradan, buradan.
şuradan, buradan.
Ne var lan burada?
Nereden?
Kömür. Hem
Hem
altın yok. Bölümün başından beri yok.
bölümün başından beri.
Gel bari. Balık pişirek.
Vay.
Şurada çıktı mı?
Burada
Bir tane daha şey kuralım.
Vallahi
Ben varım.
ben var.
Tamam, şu an kurabiliyor olmam lazım. Değil mi?
Biliyor olmam lazım.
Bir, iki, tamam.
Bir
Videomuz yirmi dakika olmuş ama ben altını bulup da bitirmek istiyordum.
altını
Biraz atak bari de altını bulalım.
bari de altını bulalım.
Altın. Demir çıkmış. Etraftaki madenleri toplayalım bari, yani bulamadık.
Madenleri toplayalım bari, yani bulamadık.
Tavuk geber. Şöyle. Kömürleri top kömürler ve demirleri toplayacağım.
Böyle
Taşların bir işlevi yok yani şu.
yok, yok yani.
Bir şey yapmaya yarıyor da yani.
Bir şey yapmaya yarıyor da yani.
Kömür var.
Kömür var.
Al şunları. Takıldım gene.
Bakın
Ee, altın yok mu altın?
Altın yok mu altın?
Neyse.
Neyse.
Bölümü burada bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanal içeriğini beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Abone olun.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.